Samira on yedi yaşındaydı, Tülay on sekiz yaşında. Gencecik kızlar. Ee, şimdi de Tülay Ateş dosyasını konuşacağız. Ee, bugün ekip arkadaşlarım dedi Kıyafet abla, her günden daha kötü, en kötü günün bugünmüş. Ekip arkadaşlarım da bunu söyledi. Rüyanda görmüşsün galiba Kıyafet abla. Uzun zamandır görmüyordun galiba. Nasıl gördün rüyanda Tülay'ı?
İşte yattım ama işte, anne benim kolum kanadım kırık, bana su verir misin dedi. Çok susadım dedi.
Ay yavrum. Susadım dedi. Ay mezarım, bir mezarım olsun diyor kız ya resmen.
Maalesef. Maalesef.
Abla geldik geldik de bu fısfıs olayındaki hiç parmak izi ne oldu ne gitti, onunla bir şey çıkmadı mı?
Parmak izi kısmı daha otu gelmedi değil mi? Ha doğru, Kebriye Hanım şimdi söyledi de. Ee, şeyler bile ağır geldi ben şimdi söyleyeyim Şakir abi. Kemikler bile bence çok geç geldi. Şimdi o fısfıs da daha gelmemiş sonucu. Onu ben de geçenlerde sordum bak. Hala gelmedi fısfısın üzerindeki parmak izi. Yani biraz vallahi ağır gidiyor, açık söyleyeyim.
Abla zaten yapacak bir şey yok ki.
Aa ben de tutamayacağım kendimi söyleyeyim yani. Balıkesir'e buradan selamlar ama bazı şeyler ağır gidiyor arkadaşlar. Buradan da söyleyeyim yani ekiplere. Aynı, aynı şeyi ben de düşünüyorum. O fısfısın üstündeki parmak izleri. Bir şey söyleyeceğim. Bir geçen de konuştuğumuzda e, tespit edilemedi mi her e, izlendi? Sanki öyle bir şey mi gelmişti? Bazı izler...
Yok, daha daha üzerinde çalışmaya devam ediyorlar Fulya.
Onda çıkar ama.
Hocam niye bu kadar geç geliyor Allah'ını severseniz?
Ya laboratuvarlarla alakalı, yani kriminal laboratuvarlar bakıyor bunlara. Jandarma veya polis kriminal laboratuvarları. Ya izin niteliğine bakıyorlar. Bazen kaydırabiliyor parmak. Kayıyor. Bu sefer parmak izi kaymış oluyor.
İyi de bu kadar geç mi gelir hocam?
Ya geç gelmez ama tüm şeye de bakıyor. Çıkarması lazım o izi, karşılaştırmalarını yapacak.
Hmm.
E, siz ona uygunluk olan bir şeyler vereceksiniz, isimler vereceksiniz ki onlarla karşılaştıracak. Sabıkası varsa tüm sabıkalı listelere bakılıyor.
Hmm.
Türkiye'deki hepsinde karşılaştırmaları yapılıyor. Tabii ki.
Ay Kıyafet abla ya.
Yani
Su ver. Ne demiş rüyasında? Su, kolum kanadım kırıldı.
Susadım demiş.
Susadın mı demiş Kıyafet abla.
Susadım dedi.
Al Kıyafet.
ama tabii o parmak izi oturursa Kebriye Hanım çok şey farklı olacak yani. Tabii yani biraz geç geç kalması bence de Fulya senin dediğin gibi sıkıntılı bir şey.
Vallahi geç kaldı. Ben öyle adam adam kayırmam yani, neyse o.
Ee, yani bize mesaj mı verdi?
Çalışana çalışıyor diyeyim, ağır gidene ağır gidiyor derim.
Tabii.
Balıkesir biraz ağır gittiniz, açık söyleyeyim yani.
Yani o şey atıl o atıldıktan sonra intihara teşebbüsler ol.
Abla en azından en azından bir şeyler bilecektik yani.
Evet.
O
Biz de bir şeyler bilecektik yani, benim evime giren kimdir, neyin nesidir?
Yani bunu alıyorsa benim evime girip de alıyor.
Tabii.
Yani gidip de yoldan bulup atmıyor yani. Bunun biliyorsun kasetini de verdim size iki, yirmi yılından. Kaset de var. Hani orada olmadığına dahil.
Vallahi şaştım kaldım Şakir abi.
Abla sen şaştın kaldın, ben daha çok şaştım kaldım.
Aynen öyle.
Kime gelsek yalan dolan.
Aynen öyle.
Kime gelsek yalan dolan. Ya bir tanesi çık arkadaş. Şurada alnının teriyle pakla kendini git ya.
Bir de Arif, aynen bir de Arif, Arif de diyor ya.
Biz kimseyi burada katil demiyoruz ki.
Evet, ben geçen yıl
Ok, Öz,
Ama
söylemiştim ya.
Özer, Oktay, Recep, Arif, bir de en son Arif'imiz çıktı.
Tülay, Tülay dedi, Tülay demişti ya kaybolmadan önce abla bizim köyün üstünden geçiyor falan diye. Yani babam dedi ya NATO yolundan geçiyormuş falan diye.
Ha, aynen. Tır şoförüymüş de.
Yani eğer Tülay hani o şeyiyle hani şey yapmadıysa, hani yalan falan söylemediyse o adam bizim geçiyor yani.
Fulya ablam, anne, anne olanlar anlar, anne olamayanlar anlamaz. Düşman, düşman bile anlamaz Fulya Hanım. Ben damarlarımda kanlarım kurudu, kurudu, gözyaşlarım kalmadı Fulya Hanım. Bir taşı olsaydı bana yeterdi, avunurum ondan.
Abla benim anlamadım. İki tane şahit çıktı mesela atıyorum. Biri Gönen'de, biri Afyon'da.
Evet.
Yani bizim kanlarımız bu kadar mı şey? Ben onu anlayamadım. İki tane şahit demek bir insanın asılması demektir ya.
aa, öyle değil.
Niye? Eskiden öyleydi.
Oturtturacaklar.
İki tane şahit bu ya.
Ya öyle değil de
Delilleri oturtturman lazım, öyle olmaz.
Şakir abi.
Ama diyor ki kadın, getirin yüz yüze görüşeyim diyor. Karakolda da karakola getirin.
o Balıkesir'dekini mi diyorsun, Gönen'deki kadını?
Evet.
Evet abla getirin yüz yüze görüşeyim diyor.
Ben gördüm diyen. Evet, evet.
Fulya aslında bu
Yüz, yüz yüze diyor
Yani
dosya...
geleyim diyor da.
bu kadar e, kendinden emin konuşuyor kadın. Bu kadar emin.
Çok eminim de. Evet.
Getirin diyor yüz yüze konuşayım abla.
Gönen'de gördüm ben bu Oktay'ı diyor.
Evet.
Bana diyor ben Ozan'ım dedi diyor.
Beni de aradı Fulya Hanım, benden de konuştu dün, evvelsi gün akşam.
Yani kadın mahkemese mahkeme nereyse giderim diyor.
Fulya, Şakir abi böyle söylüyor. Tabii onlar anne baba çok acılılar ama bu dosya programı sayesinde çok önemli bir noktaya geldi. Şöyle ki
Evet.
Ya ben zaten teşekkür ediyorum yani.
bunun dört tane dört tane şüphelisi ortaya çıktı ve bu şüphelilerle ilgili bütün telefon kayıtları istendi. Bunlarla ilgili olarak maddi anlamda yapmış oldukları harcamalar istendi. E, araçları, araç plakaları, nereye gittiler, o tarihte nerelerdeydiler, bütün bunlar istendi.
Otobüs kayıtları falan.
Bunların çevresiyle ilgili şeyler istendi. Şimdi onların sonuçlanması biraz zaman alacak aslında. Biz onu bekliyoruz. Yoksa Şakir abinin dediği gibi jandarma
İşte biraz ağır gitti.
Ama ama ama
hiçbir şey yapmıyor değil. Bu çok zor bir şey.
Ya Fulya Hanım bu kadar ilerlemişken
Kebriye Hanım bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir şey diyeyim.
Çok güzel ilerlettik. Aynen öyle. Çok güzel yere getirdik.
Çok ama bakın çok zor bir konu, inanın.
E daha ne yapalım daha diyoruz yani.
Neden çok zor? Onu da size açıklayayım. Çünkü sizin kızınız dediğiniz gibi akli dengesinde sorunlar olan, Kimin telefonunu bulursa yapıştırıyor, arıyor. Ben evlenmek istiyorum diyor. Onunla telefonla konuşan adam şok oluyor. Ulan ne oluyor arkadaş? Biri aradı beni, evlenmek istiyorum falan. Yani şimdi hep biz neden bahsediyoruz? Erkek düşüncesi biraz farklıdır. Yani çok duygusal değildir, biraz da menfaatçi şeyler de düşünür. O yüzden bir gideyim bir görüşeyim.
Evet.
Her an her şey de olmuş olabilir. Yani bunları...
Ben daha size bomba bir şey söyleyeceğim. Bomba ötesi yani. Bu arada e, Balıkesir'deki e, yetkililer e, Zekiye senin kocandan da şüpheleniyorlarmış.
Nasıl?
Ben de onu bir türlü oturtamadım kafamda.
Ama eşim o zaman za
Abla ben ona...
Neredeydi? Niye senin eşine dön...
kardeşim zaten o za- yani kardeşim benim kaybolduğunda benim eşim zaten kahvede çalışıyordu ki. Yani
Hangi kahvede?
Abla ça...
kahveden çıkması imkansız.
Hangi kahvedeydi?
Gönen'de abla.
Gönen'de
Gönen'de
Gönen'de değil mi?
kahvede çalışıyordu.
kahvede çalışıyordu.
Sonra
Bilmiyorum. Şimdi bakın ben
İmkansızdı
benim evime de
buradan...
yani.
gelmiyordu zaten abla.
Şimdi bana kızacaklar, izliyorlar çünkü Balıkesir ekibi. Ha işte ağır gitti bilmem ne falan filan diyorum ya, tutamam ya ben de. Şimdi öyle diyoruz ama şimdi adamlar da gerçekten bir yandan e, çok gizli bir şekilde yürütüyorlar. Çünkü daha fazla detaya ulaşamadım. Ama sadece şuna ulaştım. Biz e, bazı şeyler hani ağır gidiyor gibi görünüyor ama e, sizin de bilmediğiniz bazı şeylere ulaştık. Bir dedim hani ipucu, Zekiye'nin kocasına dair de şüphelerimiz var dediler.
Ama öyle bir yani şey yani zaten benim
Daha fazla bilgi alamadım, koparamadım.
Abla şimdi ben
eşim o
Niye
ona pek
zaman
onu bak gerçekten bilmiyorum.
pek inanmam. Neden inanmam?
Samimiyetle söylüyorum.
Çünkü benim evime gelip gitmiyordu. Atıyorum evleneli
yok.
Evet, bu,
bunlar kaç sene oldu net bilmiyorum ama
Yani
evet.
benim evime on sefer gelmemiştir.
benim eşim Tülay'a kardeşim diye mesaj atıp konuşan, onunla yani e, nasıl diyeyim abi kardeş gibi oturup muhabbet eden, onunla böyle
Gelmiyordu.
Fulya,
dertleşen bir insan
Ha.
Yok Fulya
oradaki
yani.
Hanım,
problem
Benim eşim öyle bir
gerçekten.
Ne?
şöyleymiş.
insan değil.
Zekiye e, kardeşi kaybolduktan sonra eşi e, evine bir hafta gelmemiş. Eşi de hiç gelmemiş ve eşi iki,
Ha eşi bir hafta gelmiyor.
Evet, çünkü kahvede çalışıyordu.
evet eşi iki yıl yaklaşık ama bir hafta hiç gelmemişsiniz Zekiye. Sen de gelmemişsin, e, eşin de gelmemiş. Bu biraz e, şüphe uyandırmış.
Diyorum ya ama o yani
Bir de iki yıl boyunca eşin hiç dışarı çıkmamış.
Zekiye'den de mi şüpheleniyorlar peki?
Yani e, hani bilebilir mi acaba? Neden gelmemişler? O onları soru işareti.
Yani esas kocasından şüpheleniyorlar ama Zekiye de biliyor olabilir diyorlar.
ya
Yok şimdi
yo hayır öyle bir şey yok.
Mı?
kocası yalnız ya, sabahleyin kalkamıyor, işe gitmek için kalkamıyor.
Eşim o zaman kahvede çalışıyor. Yani buna kaynanan bile şahit yani.
Bu da buna şey yaptı, göndermedi dedi,
Abla şimdi
Ben
şey beni kim
Gönen'de...
şaşırdım açıkçası bu detayı dün e,
beni kim kaldıracak dedi.
Benim ben
duyunca.
Hayır şimdi şöyle, benim kızım
o gün hamileydim.
Yok yok.
Gönen'de falan kalsa senin dediğine katılacağım.
Öyle zararsız
Bilmiyorum Şakir abi
Ama
şey.
ama bir şey söyleyeyim mi?
Gönen
Bak çözülecek, çözülecek ama bazı şeyler gizli tutuluyor. Birkaç şüpheliye daha e, şüpheli isim üzerinde de durmaya başlamış.
Ki
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.